Merhaba tıraş severler. Yine bir sakal tıraşında beraberiz. Ee, bu sefer yeni bir alet deneyeceğiz. Hazine sandığımız burada bin dokuz yüz kırklı yıllarda üretilmiş Gillette Aristokrat. Şöyle kelebek tipi. Ben öyle diyorum. Şurada da jilet koymak için özel bir bölümü var. Şöyle yakından. Burada da jiletlerimiz var. Oradan bir tane jilet çıkarıp deneyeceğim. Ee, bin dokuz yüz kırklı yıllarda şöyle bir üretilmiş kabuk falan. Artık o tarihte mi üretildi yoksa o tarihe nostalji olsun diye yeniden mi üretildi bilemem. Ee, şöyle bir alet. Alttan kıvırıyorsun. Şöyle açılıyor. Açıl susam açıl. Şöyle açıl susam açıl. Kapan susam kapan. Böyle bir alet. Bunun sapı birazcık kısa. Daha önceki videomdaki şeye göre neydi onun adı? Razork Game Changer. Evet, öyle olması lazım. Ona göre sapı biraz kısa ve daha hafif. Yalnız tutu, tutma yeri, yani şu tırtırlı olan yeri iyi kavruyorsun. Ee, ve jileti takma işi de daha kolay gibi gözüküyor. Jiletini takacağız. Bakacağız. Tıraşımızı yapacağız. Tabii önce sabunlamamız lazım. Jiletimiz şurada hazır oldu, beklesin asker gibi. <laughs> Ee, pardon, jiletimiz diyorum, aletimiz beklesin. Biz ne yapalım? Bir tane arko alalım hemen. Yüzümüze sürelim. Bu arada aynadan tıraş olacağız tabi. Arko. Evet, fırçamız da hazır burada. Fazla suyunu atalım. Yine arko tıraş sabunumuz var burada. Fazla suyumuzu sıkalım. Şöyle. Başlayalım köpüğe. Biraz köpürtelim. Sakalımız yumuşasın. Tıraşımızı olalım. Jiletlerden ne kullanacağız? Jiletlerden orada kırmızı kaplı Lord vardı. Lord'u kullanmayı düşünüyorum. İç, on, o jiletlerin arasında bir eski bir de yeni permaşarp var. O eski ve yeni permaşarpı karşılaştırmalı bir video yapmayı düşünüyorum. Ee, ama ileriki videolarda nasip olursa onu yapacağım. Şimdi tıraşımıza, şey köpürtmemize başlayalım. Hop. Tıraş yapmayı da unuttuk herhalde ya. Kaç gündür evdeyiz. Neyse ki on bir Mayıs'ta berberler açılacak. Kuaförler ve berberler. Artık nasıl olacak bu virüslü ortamda? Tedbirlerimizi alacağız. Tıraşımızı yapacağız. Maskemiz, önlüğümüz, eldivenimiz, aletlerin temizliği.
Saç tıraşı değil ama sakal tıraşı daha riskli gibi geliyor bana bu virüs konusunda. Hani insanlar nefes nefese kalıyor ya. O yüzden sağ tarafı değil de sol tarafı da çok köpürtelim. İzleyiciler kızmasın. Razor alet çok güzeldi. Gillette Naked güzeldi. Bundan bir önceki videodan bahsediyorum. Çok memnun kaldım Gillette'in performansın, performansından. O tıraş makinesinin, aletinin performansından çok memnun kaldım. Güzeldi. Temiz bir jilet, şey tıraş oldu. Tıraştan sonra yanma olmadı. Ee, usturaya göre sakalım daha geç çıktı gibi. Daha böyle bir temiz bir tıraş oldum, öyle diyeyim. Çünkü usturayla tek perde geçip kalanlarını temizliyordum. Bunda iki perde oldum. Güzelce bol bol tıraş olduk yani. Bir önceki videodan bahsediyor. İzleyenler için. İzleyenler biliyor zaten. Ne demek istediğimi anlıyorlar. Bakalım bunda, bu jilette ve bu makinede nasıl bir performans gelecek. Onları göreceğiz. Hı hı. Yeter. Şeyimiz cıvımaya başladı. Fazla suladık galiba. Videoyu biraz daha erken çekecektim. Bir arkadaşla sohbete daldık. Biraz geciktirdik videonun çekimini. Akşam üstüne kaldı, karanlığa kaldı biraz. Şimdi şapımızı sürüyoruz bu arada. Elimiz kaymasın diye. Usturadan alışkanlık. Bunda şapa gerek var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü aletin kenarı tırtırlı ya, şu tutma yeri. Onun için şapa gerek var mı yok mu? Onu çok tecrübe etmedim. Ha, bu arada işte Lord şu jileti, kırmızı jileti kullanacağım. Şurada Kai var. Bu çok merak ettiğim bir jiletler. Şunu daha önce kullanmıştım herhalde. Thread.
Ee, şurada yeni ve eski permaşarp. Şu çok eski bir permaşarp. Küflenmiş neredeyse. Yani o hakaret olarak anlaşılmaz. Yani o kadar eski demek istiyorum. Ee, onları karşılaştırmalı yapacağım. Onlar yerli üretim, Türk malı diye arkadaş gönderen arkadaşla konuştuk. Metsko arkadaş. Ona da buradan selamlar. Bu imkanları bize sağladığı için izleyicilerimiz gönderiyorlar işte. Önce aletimizi açalım. Açıl susam açıl dedik. Açtık susamı. Şey, <laughs> susam ne ya işte. Evet, Lord'umuz geliyor. Super Stalintes Lord. Şu hazine sandığımızı kenara koyalım. Evet, şuradan görünüyor galiba. Jiletimizi de ufaktan bir tanıtımımızı yaptık. Hemen takalım. Sonra elimizi vurmadan kapan susam kapan diyoruz. Ve başlıyoruz değil mi? Başlayalım. Şöyle bir farelerin temizliğini yapalım. Usturadan gelen alışkanlıklardan dolayı. Bismillah diyelim, başlayalım. Ee, jilet, jilet hafif tutuyor. Çok akıcı değil. İlk başlangıç öyle gösteriyor. Yani en son olduğum Gillette Necit'e göre e, bu jilet biraz daha zayıf kaldı. Evet, bu kısımları iyi aldı. Belki sonradan açılabilir. Ee, sapı biraz kısa geldi bana. Öncekinin sapı daha güzeldi. Ee, ve şunun açısı daha dik geldi bana. Yani şuradaki kavis açı var ya.
Evet. Boğaz altı daha gergin olduğu için mi neden bilmiyorum. Jilet daha güzel aktı. Aldı yani. İşte ilk başlangıç şu kısımlarda biraz asılma, hafif asılma yani. O kadar kötü değil de hemen kesmedi gibi. Gelelim bu tarafa. Burada da aynı. Demek ki cildi gergir, gerdirmeyle alakalı bir şey. Bu arada jileti biraz sert vurursan daha iyi kesiyor. Öyle bir özelliği var. Sürür, sürerken biraz yoluyor gibi ama sert çekersen daha iyi gözüküyor. Gidiyor. Nereden? Allah Allah. <laughs> Usturaya alıştık gel ben gerdirmeye çalışıyoruz. Bıyıkta yolma var.
Ee, kısa olunca çok sıkıyorum bunu. Yani ucunu tuttuğum için yani biraz uzat, bir, bir biraz daha uza, uzun olsa güzel olacak. Belki daha yakın tutsak. Ya e, güzel de öteki e, jilet yani Razor makine ve e, Gillette Naked biraz daha iyi geldi bana. Bu biraz sapı kısa ve jilette hafiften bir tutma etkisi var. Tutuyor yani, salmıyor. Şu başlangıçta buralarda ve burun kenarında. Jilet biraz zayıf. Güzel ama zayıf yani. Biraz daha iyi olmalıydı. Güzel yani. Güzel de diyebiliriz yani bir on üzerinden yedi sekize doğru şeyler yapabiliriz. Bir tıraş daha alalım. Bu tıraşta zorlandım gibi zaten. <laughs> Lord Jilet. O Gillette Naked çok güzeldi ya valla. <laughs> Gelelim ikinci perdeye.
Ha, biraz gevşemiş gibi sanki, şurasını bir sıkalım. Ya bu alet sanki güven vermiyormuş gibi <laughs> geldi bana yani, böyle bir elim, öteki alet daha güzeldi ya. Yani bana tercih etmek zorundasın deseler diğer aleti tercih ederim. Herhalde oldu. Biraz da yakından bakalım sonra. Burun kıllar, burun kenarına tam giremedim zaten. Bir de suyu çok tutuyor, köpüğü çok tutuyor, bırakmıyor gibi sanki altına altında köpük bekliyor ve gitmiyor gibi. Yani temizlemesi birazcık daha zor diğerine göre. Ya bu sadece benim kendi şahsi görüşüm. Burun kenarlarını tam alamadım ya. Neyse orayı ben sonra ilgilenirim artık. Şimdi biraz uzaktayım ya aynadan. Tıraştan sonra şöyle jiletin, yalnız jilette yakma olmadı.
Evet, çizme mizme olayları daha az bunda ya. Usturaya göre usturada uçlar çabuk çiziliyor. Bunda çizilmiyor. Bu jiletin de kenarı evet kavisli gibi. Evet, uçları kavisli, çizme olayı yok. O yönden rahat bir tıraş oldu. Evet, jiletin keskinliği ha, biraz zayıf. Böyle birazcık sert davranırsanız çok güzel bir iş çıkarıyor. Böyle fazla gerdirmezseniz biraz yoluyor gibi. Ama jilet güzel yani, iş görür. Öyle diyeyim size. Alet, alet biraz hafif geldi ve kısa geldi. Şurası bir ara gevşedi. Belki benden kaynaklı. Bir de şu alt kısmına, iç kısmına şöyle göstereyim de kameradan çok çukur yapmışlar. Ee, orada sabunun temizlemesi çok pratik değil. Benim kanımca. Tabi bu çift kanatlı olduğu için. Ha bak aşağıya iniyor mu bu? Bir saniye. Evet. Bu iç kısmı çok dikkatli bakarsak asansör gibi aşağıya doğru iniyor ve çıkıyor. Şimdi jiletin olduğu bölüme bakın. Çıkıyor yukarıya doğru ve iniyor. Onun için o alt kısımda daha derin boşluk var. Bu derin boşluktan dolayı köpük oraya birikiyor. Birikince de yıkaması biraz zor oluyor. Yani hemen pratik, zor değil de pratik değil. Yani biz usturaya alıştığımız için bana pratik gelmiyor. Öyle diyeyim size. Yalnız güzel yani, öyle bir şey. Ara sıra sıklaştırmak lazım. Eğer bu çok eski bir aletse, dedikleri gibi bin dokuz yüz kırklı yıllardan kalma bir şeyse tabi ister istemez bir gevşeme olmuş olabilir. Belki ben çok sıkmamış da olabilirim. Belki şuradan tutup da güzelce sıkmak gerekiyordu. Çok kullanmadığımız için. Ama tıraş olunuyor mu? Olunuyor. İş çıkarıyor mu? Çıkarıyor. Yalnız şu burun kenarlarını az sonra ben <laughs> biraz detaylı bir çalışma yapmam gerekiyor. Öyle. Jiletimiz iyi, makinemiz iyi. Ufak tefek eksikleri de var. Güzellikleri de var. Sabretip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki tıraşta buluşmak üzere. Diğer jilet karşılaştırmalarını da izlemenizi tavsiye ederim. Allah'a ısmarladık.